Bu dünyada tek bir gerçek var. Ölüm. Başka bir şey yok. Hastalık yalan. İyileşince geçiyor. E iyileşemedin, ölünce bitiyor. Topal ölsen ahirette yürüyeceksin. Kör olsan ahirette göreceksin. Her şey yalan. Para yalan. Pul yalan. Sıhhat yalan. Mal mülk, çoluk çocuk yalan. Ne var tek gerçek? Ölüm var, ölüm. Allah bu ölümü unutmadan yaşayanlardan eylesin. Ölüm olduğunu unutmazsan dünya sevgin çok olmaz. Ölüm olduğunu unutmazsan birine kötülük yapmaktan elini geri çekersin. Hesap var dersin. Ölüm olduğunu unutmazsan biri sana bir zarar verdiğinde nasıl olsa ahirette alacağız deyip aşırıya gitmezsin. Allah ölümümüzü en hayırlı günümüzde alsın. Hakkımızdaki hangi gün en hayırlısıysa o gün bizim canımızı alsın ve yaptığımız işi ölürken en hayırlı iş eylesin.